Gündem maddelerine geçmeden önce gündemde
Marmaris Belediye Meclisi iki bin on beş yılı Temmuz ayı altıncı olağan toplantısını bugün saat on beşte Belediye Hizmet Binası Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirdi. Toplantıda gündem maddeleri görüşülerek karara bağlanırken iki konu öne çıktı. Meclis toplantısında iki önemli konuya değinen Başkan Acar, Datça Eski Belediye Başkanı Şener Tokcan'ın istifa nedeninin Büyükşehir Yasası'yla yetkilerin kısıtlanması ve sorumlulukların artması olduğunu söyledi.
maalesef işte bu Büyükşehir yasasının e, doğru bir yasa olmadığını, daha detaylı, yani belli konularda e, bazı olumsuzluklara çözüm getirme adına doğru yönleri olabilir ama geneline baktığınız zaman bu bölgeyi, bu kenti kilitleyeceğini, çünkü burası bir Anadolu büyükşehiri değil, burası bir sayfiye yeri. Bugün Kavaklıdere, Yatağan, Ula ile Bodrum, Fethiye, Marmaris, Bozburun vesaire sahil kesimlerini aynı çerçevede değerlendirmek bu doğru bir şey değil.
Onların sorunu yok zaten başkanım, onları onların sorunu yok zaten diyorum buradaki.
Sonuçta bu, işte bu hep dile getirildi ama böyle bir yasa çıkarıldı. İşte bakınız Datça Büyükşehir, şey, Datça Belediye Başkanı istifa etti. E kendine göre haklı sebepleri var. Herkesin bir dayanma gücü var. Herkesin bir e, hedefi var. Yani ben bu şartlarda e, bu işi yapamayacağım diye istifa etti arkadaş. Ama yasal e, zorunluluklar, mevcut yasal düzenin e, şeyi, e, büyükşehirde kendine göre haklı, o da e, kendinin yetki sorumluluğuna geçen şeyleri e, üstlenmek durumunda kalıyor.
Acar ikinci olarak Marmaris Belediye Yat Limanı işletmesinin Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne devir teslimi ile ilgili konuştu. Başkan Acar yürütmeyi durdurmak için her yolu denediklerini aktardı.
Biliyorsunuz daha önce bu devir teslimle ilgili yeni yasal düzenlemeyle kısmen sanıyorum mecliste bahsetmiş olabilirim. Ee, verilen tarih Ulaştırma Bakanlığı İzmir Bölge Müdürlüğü'nün Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin müracaatı üzerine yasal prosedürler olurlar alındıktan sonra bakanlık nezdinde Muğla Büyükşehir'e devriyle ilgili bize tarih ve saat verildi e, devir teslim işlemi için. Biz bunu idare mahkemesine götürdük. Dedik ki yani yasa bunu öngörüyor. Ancak bu hemen bugün olacak diye bir şey söz konusu değil. Bunun bir keşfinin yapılması lazım. Yani biz neyi devredeceğiz? Bunun geri hizmet alanları var. Geri hizmet alanlarındaki hizmeti kim verecek? Çöpünü kim toplayacak? Yani orada hazır kurulu bir düzen var. Bugün Marmaris'in yat limanı iftihar etmemiz gerekir ki hakikaten e, Türkiye'nin değil Akdeniz'de e, ender e, bir konumu pozisyonu olan, E, bütün atık sistemlerinin alımıyla oranın e, peyzaj düzenlemesi, yürüyüş yolları e, yani mükemmel bir yerdir. E, bu hazır bir hale gelmiş. Bunun pat diye alınmasının bir şekli olması lazım.
Başkan Acar devir için on Temmuz tarihi verildi dedi.
İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma talebimizi kabul etti. Ama belli bir süre sonra nihai kararını verdi, yürütmeyi durdurmayı kaldırdı. E, bir üst mahkemeye, Bölge İdare Mahkemesi'ne müracaatımızı yaptık. E, o da yürütme durdurma talebini reddedince e, maalesef bugün e, bir haber geldi. Yani bugün ayın yedisi, on Temmuz itibariyle bu devir teslim işleminin yapılmasıyla ilgili kararı e, bakanlık nezdinde Bölge Müdürlüğü, İzmir Bölge Müdürlüğü bu yazıyı bize faksladılar. Sanki çok acelesi var gibi. Yani bu sezon sonunda olsa ne olur vesaire. Burada yasal düzenlemeyle beraber muhatap olduğumuz büyük şehrinde e, anlayışının bana göre çok ciddi yanlışlıkları var. Bunun A partisi, B partisi söz konusu değil. Bu yasa böyle öngörüyorsa böyle olacaktır. Ama bir konsensüs içerisinde şimdi sezonun ortasında biz bütün ekibimizi çektik. Şimdi hangi ekiple burada hazır oturmuş, sistematik devam eden bir şeyi e, yapabilecek Muğla Büyükşehir Belediyesi?
Acar durumun etik değil olarak niteledi.
Burada e, etik olmayan, hoş olmayan bir tablo içerisindeyiz. Kimi olursa olsun bunun daha e, müsamahalı, daha olgun, yasa demiyor ki sen şu tarihe kadar bunu kesinlikle alacaksın diye bir öngörüsü yok. Başka formüller de olabilir. Der ki kardeşim siz bunu yıllardır yapıyorsunuz, oturmuş bir sisteminiz var. Biz belediye meclisimize bunu taşıyoruz. Meclisten bir karar alıyoruz. Marmaris Belediyesi'ne bunun tahsisini yapıyoruz. Gelirinde yüzde kırkını ellisini biz alıyoruz diye bir öneri de olabilir. Ama bunu da konuşamıyoruz.
Başkan Acar konuşmasının devamında belediyeye ait plajların tahsisi konusunu da gündeme getirdi.
Plajların tahsisi belediyelere yapılmış durumda. Yeniledik şimdi. Mal müdürümüz aradı sağ olsun. İmzayı açtılar. Bugün yarın bizim de imzamızı alacaklar. Ama yeri geldiği zaman e, yani mesele sadece siyaset veyahut da siyasi görüş farklılığı değil arkadaşlar. Biz bunu maalesef yaşıyoruz. Eminim Şener Başkan'ın da kibarca mevcut yasaya dayandırarak istifasını söyledi ama e, çektiği sıkıntıları da e, bunun içerisinde gerekçesi var. Ben bunu açık ve net olarak burada basının huzurunda da Marmaris halkıyla paylaşmak istiyorum. Bu doğaldır bu. Yani bu şekilde de olaylara bakış açısının kim olursa olsun, hangi parti olursa olsun yanlış olduğunu vurgulamak bizim asli görevimiz. Onun için böyle bir etik olmayan, gelişim olarak, bir yol haritası planlama olarak e, ilerleyen ve bu aşamaya gelen on Temmuz'da devri. Yani ne olacak şimdi? Yani birbirimizle biz burada hizmetin kalitesinin, mevcut hizmetin aksamadan devam etmesinin çabası içerisindeyiz. Bu çabayı Marmaris Belediyesi gibi Muğla Büyükşehir Belediyesi de aynı anlayış içerisinde yürütmesi lazım.